Evleneceğim. Evleneceğim. Vermezlerse kaçacağım. Evleneceğim. Vermezlerse kaçacağım. Evleneceğim. Evleneceğim. En iyisi kaçmak. Evleneceğim. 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 En iyisi kaçmak. Evleneceğim. Evleneceğim. Vermezlerse kaçacağım. Evleneceğim. Vermezlerse kaçacağım. Evleneceğim ya. Yetti falan. Bana talip olan var biri. Bir aday var. Evleneceğim. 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 Vermezlerse kaçacağım. En iyisi kaçmak.
Sen kaçır en iyisi.
En iyisi ne?
Sen kaçır.
He.
Bul birini kaçır.
He. Evleneceğim ya. Yetti falan. Bana talip olan var biri. Bir aday var. Tanışacağız.